Bunu hünkâra verir misin? Okursa muhakkak gelir.
Siz o açılışa giderseniz Allah muhafaza size bir şey olursa.
Okuyunuz paşa.
Padişahımız, ben 8 yaşındayım. Babam Yunan Harbi'nde şehit oldu. Annem de hastalandı. Bana yaşlı ninem bakıyordu. Bir amca geldi. Dedi ki, hünkârım senin için mektep açıyor. Geceleri rüyama giriyorsunuz. Bazen size baba diyorum. O kalabalıkta ben size baba diye bağırsam acaba beni fark edip yanınıza çağırır mısınız?
Bu evladımızın ümidini nasıl kıralım paşa? Açılışa gideceğiz.
Baba!